Yalnızlık sevdirilir. Saat sabaha karşı 4 civarıydı. Tüm gecenin birikmiş düşünceleriyle ve ağır bir yalnızlıkla kordon boyunca yürüdüm. Karanlıkta kalmış bir yerde belli belirsiz bir şeye takıldı gözlerim. Yaklaştıkça biraz daha belirginleşti. Arkası dönük bir adamdan başka bir şey değildi. Bu saatte yalnız başınıza böyle bir yerde oturuyorsanız ya dalgaların sesinin yalnızken içinize kadar işlemesini istiyorsunuzdur, ya canınız sıkkındır ya da kalabalıktan kaçacak kadar yalnız hissettiren bir şeyler vardır. Bu ihtimallerden hangisi olduğunu ya da acaba başka bir ihtimal daha olabilir mi diye merak ederek sakin adımlarla yanına yaklaştım. Daha yanına varmadan gölgemi fark etmiş olacak ki ani bir refleks gösterip arkasına baktı. Korkmuş bir hali yoktu ama lambalar yüzünü pek aydınlatmasa da yüzünde bir hüzün olduğu apaçık görünüyordu. Affedersiniz dedim. İyi misiniz? Herhangi bir kıpırdama görmeyince merak ettim. Üstelik vakit epey geç olmuş. Tüm gece burada oturduğunuz belli dedim. Hiç beklemediğim bir sözle karşılık verdi adam. İyi misin? Affedersiniz dedim şaşkınlıkla. Anlayamadım. Vakit epey geç olmuş. Bu saatte yalnız başına yürüyüşe çıktığına göre bir sıkıntın var dedi. Gel bakalım otur. Adın ne, nasılsın faslı bittikten sonra anlat bakalım dedi. Neden bu saatte yalnız başına dışarıdasın? Kuşlar bile daha uyanmadı. Uykunu kaçıracak ne sıkıntın var dedi. İlk ben size sordum ama dedim tatlı bir edayla. Sen başla dedi adam, yüz hatlarında hiçbir değişme olmadan. Yalnızlığı seviyorum sadece dedim. Hepsi bu. Yalnızlığı seviyor musun yoksa sana yalnızlığı sevdirdiler mi diye ikinci bir soruya maruz bıraktı adam. Bir an duraksadım. Seviyorum sanırım dedim gülümseyerek. Hayır dedi adam. Hiç kimse durduk yere yalnızlığı sevmez. Yalnızlık sevdirilir. Belki de dedim. O da bir ihtimal. Yalnızlığın ihtimallerle işi yoktur dedi adam. Tatlı bir merakla sordum. Yazar mısınız? Yüzünde hep bir hüzünle duran adam ilk defa gülümseyerek hayır dedi. Ben sadece... Evet, siz sadece diye sordum büyük bir merakla. Derin bir iç çekti ve yeniden bir suskunluk kapladı adamı. Devamını getirmediniz dedim. Merak ettim. Neden beni konuşmaya zorluyorsun dedi adam büyük bir hüzünle. Beni konuşmaya zorladığınız için olabilir dedim. İlk önce ben size bir soru sordum ama siz beni dinlemeyi tercih ettiniz. Anlatmayı değil de dinlemeyi tercih eden insanlar genelde daha büyük şeyler yaşamıştır deyince adam gözlerimin içine baktı. O ana kadar açık ve net olan tek şey vardı. Gözlerinin dolmuş olduğu. Gerisi hep bir bilinmezlik ve ihtimaller üzerineydi. Derin bir iç çekerek ben sadece ruhumu kaybettim dedi adam. Anlamadım dedim. Nasıl? Bir yerde okumuştum. Ne kadar güzel söz değil mi dedi adam gözlerinden yaş akarak. Hangi söz? Büyük acılar dilsizdir deyip sustu adam.
Çok güzel sözmüş dedim. Sizi anlıyorum. Karanlık yavaştan kaybolmuş, göğün mavisi belirmeye başlamıştı artık. Adam doğruldu. Geç oldu artık, gitmeliyim dedi. Sizin için bütün gece erken miydi diye sordum. Ben kalabalıkta yaşamıyorum dedi adam. Geri kalan hayatımda bedenim geceleri yaşıyor. Anlıyorum dedim el uzatıp veda ederken. Hoşça kalın. Konuşma için teşekkürler. Biraz uzaklaştıktan sonra delikanlı diye seslendi adam. Buyurun dedim tatlı bir gülümsemeyle. Kaybettiğim o ruhum benim kadınımdı dedi adam. Sende kendi yalnızlığımı görüyorum. Varsa sevdiğinin kıymetini bil. Acınızı paylaşıyorum dedim büyük bir üzüntüyle. Ancak yalnızlık sevdirilir demiştiniz. Yalnızlığı çok güzel sevdirmişler. Kıymetini bilirim. Hoşça kalın. Yazı ve seslendirme Diozed.